Zümrüdü Anka olmak. Onu Hristiyanların haçında bulmaya çalıştım. Ama orada değildi. Hintlilerin mabedine, eski pagodalara gittim. Hiçbirinde en ufak izine rastlayamadım. Dağları, vadileri gezdim. Ne doruklarda ne de derinlerde bulabildim onu. Mekke'ye, Kabe'ye gittim. Orada da değildi. Alimlere, filozoflara sordum. İdraklerinin ötesindeydi. Derken kalbimin içine baktım. Orada öylece durmaktaydı. O bulunabilecek başka hiçbir yerde değildi. Değil, değil, değil.